Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle genetik şifre, protein sentezi, protein sentez aşamaları, santral doğma olaylarını kısaca özetlemeye çalışacağım. Genetik şifre derken her canlının D N A'sı kendi yapısına ait, kendi özelliklerini gösteriyor. Ee, bunun ortaya çıkmasında, e, nükleotitlerin, e, sırasının ve sayısının farklı olması etkili oluyor. Aynı zamanda canlıların özelliklerinin ortaya çıkması, göz rengi, kaş rengi, saç rengi, ten rengi gibi ve aktarılması nesilden nesile D N A'ların kontrolünde gerçekleşmiş oluyor. E, bu şekilde nükleotitlerin dizilişlerinin farklı olması demiştik az önce. Farklı özellikleri ortaya çıkarmış oluyor. Bu şekilde protein sentezinde kullanılacak olan aminoasitlerin çeşitleri, sıraları ve sayılarının belirlenmesi için biz D N A üzerindeki özel şifreleri ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Protein yapısına katılacak olan yirmi çeşit amino asit vardır. Bunlar üçerli kombinasyonlarla ortaya çıkartılıyor şifreleri. Ee, doğada yirmi çeşit amino asit var. Elimizde dört tane harfimiz var. D N A üzerinde bulunan nükleotit çeşitleri için söylüyoruz. Bu dört tane harfimizi üçerli olarak ancak yan yana dizersek altmış dört çeşit şifre oluşturabiliriz ki bu da yirmi çeşit amino asite karşılık gelebilir. Neden? Eğer bunları biz birer birer yan yana getirip şifre yapsaydık dört şifre oluşurdu. on altı çeşit amino asit boşta kalırdı. İkişerli yapsaydık on altı çeşit şifre olurdu. Yine dört tane bakın çeşite karşılık, amino asite karşılık şifre eksik kalırdı. Onun için bunun üçerli olduğunu ve altmış dört tane çeşit şifrenin meydana geldiğini, e, burada fazla gibi gözüken şifrelerin aslında fazla olmadığını, bir amino asit için, örneğin triptofan amino asiti için birden fazla şifre söz konusu olabilir. Örneğin A S S, A S G, A A A gibi üç farklı, e, şifre ne yapabilir? Triptofan adlı amino asite karşılık gelebilir. İşte bu şekilde fazlalığı, e, bu şekilde açıklamış oluyoruz. Hatta bu altmış dört tanenin üç tanesi m R N A üzerinde sonlandırıcı kodon olarak adlandırılır. Ulan ayıp ayıp, ulan ayı garip, ulan garip ayı adlı kodonlarımız protein sentezini bitiren sonlandırıcı kodonlardır. Bunların karşısına herhangi bir amino asit gelmez. Dolayısıyla altmış dört çeşit şifrenin aslında altmış bir çeşidi amino asitlere karşılık gelmiş olur.
Şimdi bu şifrelerin, üçerli şifrelerin D N A üzerindeki üçlü şifrelere biz genetik kod veya genetik şifre adını veriyoruz. Bunun m R N A karşılığı kodon oluyor. T R N A karşılığı ise antikodon oluyor. Bir T R N A çeşidi protein sentezi için ancak bir çeşit amino asit taşıyabilir. Fakat bir amino asit için birden fazla T R N A görev alabilir. Bu da meydana gelecek olan bir mutasyonun etkisini arkadaşlar sessizleştirebilir. Örneğin A S S şifresi A S G olur. A S S ile A S G aynı amino asite karşılık geri veriyorsa bakın biz buna sessiz mutasyon deriz. Örneğin bu triptofana karşılık gelen bir e, kod olsun. T R N A üzerinde antikodon olmuş olur. Eğer bu A S G'ye dönüş, dönüşüyorsa mutasyon sonucunda bu da yine triptofana karşılık geliyorsa bakın bunun etkisi gözlenmez. Biz bu şekilde meydana gelen mutasyon arkadaşlar sessiz mutasyon diyoruz. Evet, şimdi genetik şifreden sonra protein sentezinin e, içeriğine artık başlayabiliriz. Evet, protein sentezi diyelim. Şimdi protein sentezi herkesin D N A'sı kendine özel demiştik. Dolayısıyla D N A üzerindeki şifrelere göre ne yapılıyor? Uygun proteinler kişiye özel olarak sentezleniyor. Ribozomun içerisinde peptit bağlarıyla bunlar bağlanarak birbirine R R N A aracılığıyla protein sentezi gerçekleşmiş oluyor. Canlılarda yirmi çeşit amino asit vardır. Tabi bunların sayısının, sırasının, çeşidinin farklı olması canlılar üzerinde proteinlerin birbirinden farklı olmasını sağlar. Protein sentezi için D N A'nın m R N A'ya şifre vermesi olayına biz transkripsiyon adını veririz. Daha sonra şifreye göre amino asitlerin ribozom içerisinde birbirine bağlanmasıyla protein oluşma sürecini ise biz arkadaşlar okuma yani translasyon adını veriyoruz. Bakın olayımızı şöyle Santral doğma başlığı altında özetleyecek olursak, bakın D N A'nın bir görevi kendini eşleyip çoğaltmaktır. Biz bu olaya replikasyon deriz veya duplikasyon deriz. Fakat protein sentezinde D N A'nın kendini eşlemesine gerek yoktur. Bu sadece D N A'nın e, işlevleri arasından bir tanesi olduğu için bu şekilde gösterilir. Santral doğma olayında. Aynı zamanda protein sentezinin e, hızlandığı zamanlarda interfaz olayı gerçekleşiyor olma ihtimali yüksek olduğu için D N A'nın bu esnada kendini eşlemesi de bakın burada aslında söz konusu olabilir. Ama protein sentezi için D N A'nın kendini eşlemesine gerek yoktur. Sadece o olay esnasında D N A'da kendini eşleme ihtimali fazla olduğu için belki de bu şekilde gösteriliyor da olabilir. D N A'nın m R N A üretilmesi olayı yazılma yani transkripsiyon adını alır. Daha sonra bu m R N A'daki şifrelerin ribozom içerisinde okunması gerçekleşir. Biz buna translasyon adını veririz. Daha sonra ribozom içerisinde bu proteinler oluşturulmuş olur ve ihtiyaca göre her türlü şekilde kullanılabilir. Şimdi protein sentezinin aşamalarını şu şekilde şekilde göstermeye çalışalım. Şu gördüğünüz D N A'nın gen bölgesi ilk önce açılır. Yukarıdan aşağı doğru tamamen açılsaydı bu D N A kendini eşliyor anlamına gelirdi. Ökaryot bir canlı protein sentezi aşamaları şu şekilde karşımıza çıkar. Şurası bakın çekirdeğimizin zarı olsun. Şu aradaki boşluklarımız, porlarımız, deliklerimiz olsun. Üretilecek olan R N A buradan ne yapacak? Sitoplazma kısmına çıkacak. Burası çekirdek içerisi. Ökaryot bir canlıyız şu anda. Evet, ne yapıyoruz? Hemen şu karşısına R N A polimeraz enzimi sayesinde ilgili R N A'yı, m R N A'yı örneğin şifre verecek olan m R N A'yı sitoplazmaya götürecek olan m R N A'yı üretebiliriz. Şuradaki şifrelerimiz ne olsun? T A S olsun. A A A A S G olsun. Şöyle buradaki şifre birazcık hmm, dar oldu. Şurayı uzatalım biraz.
Şu T A S, şu A, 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 S, G, üç. Bir tane daha çizelim. A, G, S olsun bu da. Bir tane de A, T, T'miz olsun. Bakın bunun karşısına gelecek olan şu mRNA şöyle uzasın. Karşısına bakın uygun nükleotitler sitoplazmadan riboz içeren nükleotitler geliyorlar. Timin karşısına adenin gelir. Adenin karşısına urasil gelir. Sitozin karşısına guanin gelir. Bakın bu şekilde A U G başlangıç kodonunu ifade eder. Bütün protein sentezlerini bu başlatır arkadaşlar. Başlangıç kodonu. Sonra A A A var. Karşısına U U U gelir. A S G'nin karşısına A S G'nin karşısına A'nın karşısına urasil, S'nin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin gelir. A G S'nin karşısına bir tane daha A, burada A S G idi. U G S, burada A G S yazmışız. Adenin karşısına urasil, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına bu sefer guanin gelir. A T T ise adenin karşısına urasil, timin karşısına adenin, timin karşısına adenin. Yani U A A. Bu neydi? Sonlandırıcı bir kodon. Dolayısıyla burada üretilen mRNA'mız yine üretilirken arada şöyle geçici olarak zayıf hidrojen bağlarının kurulduğunu ikili, ikili, üçlü bu şekilde bakın kurulduğunu söyleyebiliriz. Bu geçici zayıf hidrojen bağlarının kurulma sebebi mRNA'nın doğru eşlediğini ancak bu şekilde ne yapıyor sistem? Algılayabiliyor. Zayıf hidrojen bağlarının kurulması anahtar kilit uyumunu gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi şurada üretilen R N A'mız buradan daha sonra kopacak tekrardan çekirdek zarından sitoplazmaya gelecek. Şu şekilde kırmızıyla gösterelim artık mRNA'mızı. Şifrelere bakın yazıyoruz. A U G ile başlamıştık. Sonra U U U var. A U G, U U U. Daha sonra şuraya yazdık. U G S'miz vardı. U G S'miz vardı. Sonra U S G'miz vardı. U S G'miz. Ve en son U A A'mız var. Bu da sonlandırıcı kodonumuz. Şimdi bu ribozomlara hemen küçük alt birimine bakın. mRNA bağlanır. Bu şekilde ikili olarak şifreleri içerisine alır kodonlarımızı. Çünkü e, ribozomun boyutu bu kadar arkadaşlar. Üçüncüsünü alamıyor. Ve hemen üstteki bakın büyük alt birim yapıştığı zaman aktifleşmiş olur ribozom ve protein sentezi başlar. Biz bu şekilde başlama kompleksiyle olayın başladığını ifade ediyoruz. Ve sitoplazmada bakın bir sürü tRNA var. En az yirmi çeşit, en fazla altmış bir çeşit tRNA'mız.
Hazırda bekliyorlar. Şifreleri var çünkü. Bu şifrelere uygun olaraktan yakalamış oldukları amino asitlerle bir protein sentezi başlar başlaması hemen ne yapıyorlar? Enzimler aracılığıyla enerji harcanarak uygun yerlere getiriliyorlar. Mesela A U G'nin karşısına gelecek olan T R N A'mız şu amino asit bir olsun. Bu amino asit iki olsun. Bu amino asit üç olsun. Bu amino asit bakın dört olsun. Beşincisi zaten yok çünkü bu sonlandırıcı kodon. A U G'nin karşısına bakın belirliyoruz. Hemen adenin karşısına urasil gelir. R N A olduğu için. Urasil timin gibi düşün, karşısına adenin gelir. Guanin karşısına sitozin gelir. U, T, T, T gibi düşün, karşısına A, A, A gelecek. U, T gibi düşün demiştik. Karşısına adenin gelir. Guanin, sitozin, sitozin, guanin gelir. Şu ise urasili timin gibi düşünelim. Adenin karşısına gelecek. Sitozin, guanin, guanin, sitozin, A G S olmuş olacak. İşte bunlar bu şekilde sırayla ribozomun içine getirilip enzimlerle yerleştirilirler. Bakın bu birinci amino asit. Bu bakın ikinci amino asit. Şu şifreler de yine U, A, S, A, A, A olmalı. Bakın bu şekilde yine aralarında ikili, ikili, üçlü zayıf hidrojen bağları yine kurulur. Doğru geldiğini D R N'lar bu şekilde algılarlar. Ve bakın bu mRNA ipliği bu tarafa doğru şöyle okuma yönü bu tarafta kaymaya başlar ki zaten A U G ile başladığı için buradan başladığını söyleyebiliriz. Ne yapar? T R N A amino asitini burada bırakır, dışarı çıkar. Dışarı çıkınca bakın şu ikinci amino asiti ne yapar? Hemen bir peptit bağıyla sistem bağ yaparak bu zinciri şöyle uzatmaya başlar. Daha sonra bakın mRNA kayar. Şu şifreler içeriye, ribozomun içerisine girer. Ve bakın bu gördüğünüz amino asitler bakın gelerek şu üçüncü ve dördüncü buraya bakın böyle bağlanır gider arkadaşlar. Ta ki şu gördüğünüz sonlandırıcı kodon şu ribozomun içine girene kadar. Girdikten sonra bakın karşısına T R N A gelmeyeceği için şu görmüş olduğunuz dört amino asitlik küçük protein ne olmuş olur? Sitoplazmaya dağılır arkadaşlar. Hemen enzimler gelir bunu yakalar. Alırlar götürürler, E R'ye götürürler, Golgi'ye götürürler. Bu şekilde paketleyerek işlem son halini meydana getirerek ne yapmış olurlar? Proteinin ilgili yerlerde kullanılması için en son şeklini verdirmiş olurlar. Bu şekilde sonlandırıcılardan bir tanesinin gelmesi olayı bitirmek için yeterli oluyor arkadaşlar. Üçünün de gelmesine gerek yok. Yani her zaman için A U G ile başlayacağız. U A A ile ne yapacağız? Olayı sonlandırmış olacağız. Evet, şimdi son olarak şunu da söyleyerek bu olayı bitirelim artık.
Protein sentezinde madde değişimlerine bakacak olursak olayda artanlar nelerdir? Azalanlar nelerdir? Ve değişmeyenler nelerdir? Protein ürettik, protein artar. Dehidrasyon sonucunda arada peptit bağları kurulurken su açığa çıkar ve bundan dolayı peptit bağı sayısı artış göstermiş olur. Azalanlar A T P kullanılır, azalmış olur. Aminoasitler kullanılır, azalmış olur. Nükleotitler D N A'dan R N A sentezlenirken az, kullanılarak ortamda azalmış olur. Değişmeyenler ise enzimler kullanılır, sadece değişmez. D N A'mız değişmez, olduğu gibi kalır. T R N A'mız değişmez. M R N A'mız belli bir zamana kadar değişmez arkadaşlar. Çünkü bir M R N A bir çeşit protein sentezini gerçekleştirir. İlgili proteine ihtiyaç bitene kadar aynı M R N A kullanılabilir. O zaman M R N A'nın mı ömrü daha uzun, T R N A'nın mı diye sorulursa T R N A, çünkü taşıyıcı R N A aminoasit taşıyor. Farklı farklı proteinlere aynı aminoasitleri taşıyabileceği için sırası sadece değişeceği için T R N A hücre ölene kadar çalışır arkadaşlar. Ama M R N A istenen protein aynı protein belli seviyeye ulaşıncaya kadar çalışır. Daha sonra enzimlerle parçalanarak yeni bir M R N A sentezinde bunların nükleotitleri kullanılabilir arkadaşlar. Hücrede kaç çeşit M R N A var diye sorulursa, bakın kaç çeşit M R N A vardır diye sorulursa arkadaşlar, hücrede üretilecek protein çeşidi sayısı kadar, bakın çeşidi sayısı kadar M R N A olduğunu söyleyebiliriz. Proteinlerin birbirinden farklı olmasında bu kullandığımız amino asitlerin, amino asitlerin sayısı, sırası, çeşitleri etkilidir. Bakın nükleotitleri düşündüğümüz zaman nükleotitlerin ise D N A üzerindeki sayısı, sırası etkilidir. Çeşitleri etkili değildir. Çünkü A, G, S, T olarak zaten dört çeşit nükleotit var arkadaşlar. Herkes de aynı olduğu için bu çeşitler ne yapmaz? E, proteinlerin farklılığını meydana getirmez arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde protein sentezini özetlemiş olduk. Son olarak bir de M R N A üzerine bir sürü ribozom aynı anda bağlanabilir arkadaşlar. Ondan da bahsedelim bu şekilde. Aynı şifreyi birden fazla ribozom içinden geçirerek hızlı bir şekilde bakın şöyle bir sürü proteinin, aynı proteinin seri halde üretilmesini sağlayabilir. Biz bu şekle ne diyoruz? Polizom veya poliribozom adını veriyoruz. Bu seri halde hızlı protein üretimini sağlar. Acil protein üretimi için gereken yerlerde, örneğin herhangi bir yaralanmada, e, doku tamirinde, yaraların iyileşmesinde ne yapılabilir? Hızlı hızlı proteinler bu şekilde sentezlenebilir. Aynı tip proteinler. Bundan dolayı bu da bizim için önem arz etmektedir. Evet, kısaca protein sentezimizi özetlemiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.